Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Şenaycan kardeşimle kopamadık. Bir konu üzerinde de kendi kendimize konuşurken inşallah o konuyla ilgili de kısa bir okuma niye yapmayalım dedik ve karşınızdayız yine. Şöyle ki birçok videomuzda bahsettik öncesinde. Arşın altındaki bu alem, yani bu dualite alanında hem sahnenin kendisi hem de sahnenin içindekileri izledik. Evet, Murat neydi? Bilmeklik ve bilinmeklikti. Bunun için bir sahneye gerek vardı. Çünkü seyir nerede olur? Ekranda olur, yani sahnede olur değil mi?
Evet.
Bunun için öncelikle o zati boyut, o inanılmaz hazine bir sahne var etmesi gerekiyordu değil mi?
Evet.
Şimdi bu sahneyi biz nacizane inanılmaz bir boşluk olarak, gökyüzü olarak çok tanımladık. Ve o inanılmaz hakikat, yani ruh hakikatiyle aslında arşın altındaki her zerrenin hayat bulduğundan bahsettik. Yani hakiki rahimi alanın arşın altı olduğunu, bu doğurgan olan doğum ölüm döngüsünün sürekli işlediği alan olduğundan bahsettik. Ama o sahne içinde bir şeyler olmalı, birimler olmalı ve şeyler. Bu durumda bir seyir olabilecek. Sahne benim bu durumda. Sahnenin içine de kendimden ama kendimi unutarak var olan kabir alemlerinin içinde bir sürü birimde kendimi unutarak kendimi buluyorum ve seyrediyorum ben. Yine derin tefekkür etmenizi istiyorum Şenaycığım. Burada sahne sahibi rüyayı görendir. Hatta bir önceki videoda sen demiştin, ruh görür hakikatinde rüyayı. Ama sadece sahneyle rüya olmaz.
Evet.
Sahnenin içindekiler gerekiyor. Bu durumda ne oluyor?
Evet.
Birimler ve şeyler düzeyinde ruh kendini unutuyor, unutmak zorunda. İşte bu unutma, unutturulma oyunu da senaryonun en büyük parçası. Ve bu durumda ne oluyor?
Kesinlikle.
Sahnede içindekiler de aslında aynı tek hakikat iken senin de söyleminde az önce ifade ettiğin gibi gerçeklikle bu rolü oynaman gerekiyor. Çünkü uyananlar artık farklı bakıyor. O yüzden çoğunun cehennemde olması murad edilmiştir.
Evet.
Cinlerin ve insin. Şimdi sözü sana bırakmak istiyorum. Birkaç cümle almak istiyorum senden inşallah.
Tamam, şimdi bunu kendi iç alemimde de tefekkür ettiğimde kendi algıma indirerek Rabbim şöyle anlatmıştı. Şimdi diyelim ki ben bir arkadaşıma bir şaka yapacağım. Ve ona diyorum ki önceden, bak arkadaşım sana bir şaka yapacağım. Kötü bir şaka yapacağım. Belki sevdiklerini, işte annen baban evladın gibi öldüreceğim onları ya da işte vuracağım falan. Ama bak bu bir şaka, bunu önden söylüyorum ve bana güveniyor da zaten kendisi, öyle düşünelim. Ama ben ona diyorum ki şimdi sana bu söylediğimi unut.
ve gerçekmiş gibi o duyguyu ver. Yani ben o hareketi yaptığımda sen bunu gerçekmiş gibi yap.
Mümkün olabilir mi bu?
Ne kadar yapabilir? Evet, yapamazsın. Yani dolayısıyla şimdi bununla bağlarsak kendini unutması gerekiyordu ki gerçeklik olsun ve gerçekten o duygu ve o cehennem dediğin gibi senin o seyir, evet, çıkabilsin.
O hissedişler açığa çıkabilsin.
Çünkü şimdi kendi etrafımızda da hani uyanmış birimlere baktığımızda kendilerinin söylemlerinden şunu anlıyorum ben. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil diyorlar. Çünkü rüya olduğunun bilincindeyiz ve yanma, yakılma ya da gerçek duyguyu, hani duygular tamamen kontrol altında oluyor onlarda.
Evet.
Mış gibi yapıyorlar. Yani üzülmüş gibi, sevinmiş gibi. Aynı o örnekte verdiğim, arkadaşa anlattığım örnekteki gibi yapamıyorlar. Ama öyle davranmak zorunda kalıyoruz diyorlar. Çünkü kendilerine sahne olduğunun farkındalığına vardılar.
Evet.
Senin söylediğin gibi.
Evet, çok güzel. Çok çok güzel. Şöyle bir şey var. Şimdi bağlantılı olarak aslında mana olarak bu konuya da bir girmek istedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Miraç'ta bir hitap gelmişti. Neydi o hitap Şenay?
Dur ya Muhammed, Rabbin salata.
Evet. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sınıra ulaştığında, yani Cebrail'i mana arkada bıraktığında bu hitap gelmişti. Çünkü Efendimiz birimselliğiyle, yani o Rabbi boyutuyla bir salat halindeydi ve ona dur dendi. Şimdi biraz kulağı tersten göstermek gibi olacak ama hani sahnede dedik, bizi sahnenin içindekilerde, yani o tek tümel ruh. Burada biziz derken vehmi anlamdaki senden benden bahsetmiyorum artık, bu anlaşılıyordur. Yine de bu dipnotu vermiş olayım. Bizler cennet tanımını Kur'an'dan nasıl duyduk? Altlarından ırmaklar akan diye duyduk değil mi Şenay'ım? Şimdi bizler farkında olmadan, daha doğrusu Murat seyir olduğu için kendimizi çekirdekler, yani incir eğer vahdetse, ki yemin edilir Kur'an-ı Kerim'de, çekirdekler hükmündeyiz bizler burada ve kendimizi bir ayrılık algısında bulduk. Ama ne yapıyoruz biz? İncire doğru, aynı spermlerin yumurtaya doğru gidişi gibi yöneliş içinde bir yol var, yolcu var, bir yolun sonunda varılacak yer var. Hesabıyla koşturmaya çalışıyoruz. Ve bu gerekli mi? Evet, gerekli. Sen kendini ikilik kaydında bulduğun sürece ve kendini Ayşe, Fatma, Ali zannettiğin sürece zaten bundan kaçman imkansız. Sen oraya çekiliyorsun zaten.
Evet.
Ama aslında derinlerde bize en büyük perde de bir yerde, bir yandan yol alıyoruz ama bir yandan da perdeleniyoruz. Ve Efendimiz'e gelen o dur hitabı bu yönelimin artık kesilmesi gerektiğine vurgu yapıyordu.
Evet.
Ve ondan sonra hakiki cennet manası açıldı. Yani altlarından ırmaklar akan. Çünkü bizim hakikatinde akışta olmamız gerekiyor. Sana sormak istiyorum. Dün muhabbet ediyorduk. Ikea'ya gittiniz. Çok güzel bir yemek yediniz beraber kızınla mesela. Değil mi? Şu anda o yemekten ne kaldı geriye?
<laughs> Hiçbir şey.
Ya da Ecrin mesela, kızın çok tatlı. Şu anda genç bir kız. Çocuktu, çok tatlı bir bebekti belki. Sonra 3 yaşındaydı, 7 yaşındaydı vesaire. Ne kaldı geriye?
Evet, şu an kaldı sadece.
Bizler Şenay'ı yakalamaya çalışıyor.
Şu andaki hali, evet.
Evet, Şenay'ı yakalamaya çalışıyorsun. İşe gidiyorsun, geliyorsun. Her şey sadece akıyor. Ve her şey kayboluyor. Hiçbir şeyi tutma şansın yok. Hiçbir şeyi yakalama şansın yok. Ama biz bu birimsellikle kayıtlı olduğumuz sürece, sen, ben, onlar, biz, siz dediğimiz sürece biz sürekli tutmak çabasındayız farkında olmadan. Derinlerde bir şeyleri yakalamak istiyoruz, tutmak istiyoruz. Yani buraya böyle kök salmak istiyoruz biz.
Evet.
Bu değil. Altımızdan ırmaklar akacak bizim. Yani o gizli hazinedeki tüm esma ve sıfatlar yansıyacak bizim üzerimizden ama hiçbir şeyin tutulumu olmayacak bizde. Sadece akacak. Bunun için de ne olması gerekiyor? Gerçekten bir kimse olmaktan çıkmak gerekiyor. Bir önceki videoda namazla ilgili epey konuştuk. Biraz da sert konuştuk. Haklarını helal etsinler canlar. Ama belli bir disiplinde olmazsanız şeytani bilinç öyle güçlü ki ben bunu 2 yılın içinde o kadar çok can üzerinden deneyimledim ki. Büyük bir hararetle, aşkla herkes başlıyor. Bir bakıyorum birkaç ay sonra hiç kimse yok. Hiç kimse yok Şenay.
Evet. Evet.
Ve ben nacizane kendi adıma söylüyorum. Öyle büyük bir yalnızlık hissediyorum ki bu anlamda. Düşünün. Kanalda onca şeyi anlatıyorum, paylaşıyorum. Ve konuşabileceğim 2-3 insan var. Ne kadar enteresan değil mi? Ve yorum yapan canların yorumlarıyla gerçekten renkleniyorum ve besleniyorum ben.
Evet.
O enerji bana akıyor. Gerçekten bu yolda yalnızlık galiba en büyük kader. Boşa değil yani. Gerçekten gönül verdiğinizde, çevrenizde, dünyasal anlamda, aynı zamanda hatta mana aleminde bile gerçekten yalnız kalıyorsunuz. Ha, şükründen acizim o yalnızlığım ben. Allahü Teala yalnızdır.
Çok güzel bir yalnızlık değil mi? Evet.
Hani yalnızlık Allah'a mahsustur denir.
Evet.
Hayır.
Evet.
Allah kıskançtır, evet. Aslında o kıskançlık şunu anlatır. İkilikte kalıp sen eşyalara ya da birimlere yönelip değer verdiğinde gönlünü akıtmaya başladığın anda eğer sen hakikatiyle yönelenlerdensen oralar tırpanlanır, direkt kesilir. Neden? Çünkü sen birlik nazarıyla beslenenlerdensindir. Ve rahmani bilinç şeytani bilinçle her dem mücadele eder. Bu böyle olmak zorundadır. Çünkü sahnede korunmak zorunda. Sahnenin içindeki o görüntüler de, yani şeyler ve birimler de korunmak zorunda. O yüzden şeytani bilinç bu sonsuz deryanın içinde sürekli o ikiliye doğru yönlendirmeye çabalarken Rahmani bilinç de seni sürekli birliğe çekmeye çalışır. Ama ne olması gereklidir sürekli Şenay? Bir denge olması gereklidir.
Denge.
Hem sahne olacak hem de sahnenin içindekiler olacak.
Evet.
Aksi takdirde seyrin olma ihtimali zaten yok.
Evet.
Evet. Bunu fark etmemiz gerekiyor ve ara sıra da olsa bu koşuşturmanın, bu listelerin içinde sürekli videolarımızda bahsettiğimiz gibi es verebilmek ve durabilmek lazım. Ama bunu dahi yapamadığımızı biliyorum ben. Buradan bunu biliyor ve hissediyorum.
En azından o terk etmeye çabaladığımız ve yok saymaya çabaladığımız o namazlarda durabiliyoruz Şenay. Bu konuda birkaç cümle almak istiyorum senden.
Evet. Evet, evet.
Durabiliyoruz değil mi en azından?
Tabii tabii, kesinlikle öyle. Yani bu dünya hayatı zaten çok meşgaleli. Dediğin gibi hani çalışmak, ev işi, çocuk, zaten bir dünya seni oyalıyor. Ve kendi hakikatine yönelme, ben öyle düşünüyorum. O 5 vakitin şekilsel olarak 5 vakte dağıtılması tabii ki bununla sınırlı kalmayacak ama en azından en asgari 5 vakitte diyor ki hak, bir kendinle bir kal.
Hı hı. Evet, en azından.
Hani ikilikte bile olsa bana evet evet bir çekil, bir o.
Bir dur, bir dur, bir çekil. Bir kendi beden mağarana bir dön, dünyadan bir çekil.
Aynen öyle, aynen öyle. Bir kendine bir gel ve hani o dediğin gibi dur ve hakikatine yönel. İkilikte bile olsa, ötende bir Allah'a bile yönelmiş olsan o bile sana yüreğine su serpiyor ilk zamanlar.
Aynen o koşuşturmanın, o renkliliğin içinden çıkıp bir an abdest için suya yönelmek, o suyla tazelenmek, yenilenmek, adeta ilim suyuyla yıkanmak oluyor nacizane.
Öyle bile olsa. Tabii. Evet. Tabii.
Sonrasında o inanılmaz kale, o zırhın içinde o salata inşallah dış her türlü negatif enerjiden korunarak yönelmek, sonrasında sana daimi salatı getiriyor. Ya nacizane ben bunu deneyimlediğim için söylüyorum. Ben canlara sürekli olarak burada yaşadığımız şehirde bunu salık verdim ve çok uyguladılar zamanında.
Evet.
Ama eminim devam ediyorlardır. Gerçekten süreklilik ve artı salatlar, artı oruçlar, pazartesi, perşembe en azından oruçlu olmaya gayret etmek. Bu tip ibadetler insanı daimi salatta tutuyor. Ve o zaman ne oluyor? Daha az meleyani muhabbetler, daha az kaos, daha az cehennem ve ahir boyutlardaki o cennetlerin kokusu, tadı daha çok burnumuza ve damağımıza inşallah ulaşıyor diyerek yaptığımız bu kısa okumamızı inşallah burada bitirmek istiyorum. Zaman zaman biraz yükseldiğimiz bir sohbet oldu bir önceki sohbetimizde. İnşallah canlar haklarını helal etsinler diyorum ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimizden, kendimizden zerre kadar ayırmadan, ki zaten bu mümkün değil, çok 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 seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.